Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni videosuna bu sefer e, Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Ve şuradan hemen seçelim. Survival Games başlasın. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve başla. Abi al al al. Bir tane balta kapabildim. Şöyle kaçalım. Bayağı oldu ya Survival Games oynamayalı. Anam lan, onu ben nasıl fırlattım? Hayır. Abi. Heh, tamam, elime geldi. Lag oldu <laughs> galiba. Şurada bir tane adam. Of. Şurada bir tane adam var. Onu kesmeye gidersek iyi olur. Kesebilirsek daha doğrusu. O taş kılıç. En sevdiğim. Gel buraya. Vurma. Seni alacağım. Chest'li. Of. Abi lag oldu. Oh be. Tamam, çok güzel. Pantolonunu hemen giyelim. Bunu da giyelim. Şunu da hemen bir yiyelim. Buradan şunun duyurusunu yapayım arkadaşlar. Haftada en az en az dört kez Survival Games gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Haftada en az dört kez demek güzel bir rakam gerçekten. Oha. Abi laga bak. Oho, çok güzel. Çok güzel. Başka nerede varlar? Bunu almışlardır ya. Ben niye bakıyorsam. Bakalım şöyle bir. Of of. Lag. Yani lag benim kaderim. Lag olmazsa olmazlardan. Bizim mahalleden. Lag.
Böyle ortada birileri falan var mı ki? Abi burada birisi mi ölmüş? Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Oha! Adam! Adamda makro var arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bu da kısa bir video olsun şöyle. Hani ee, yani böyle öldük. Ne yapalım? Ee, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.